Muğla'da azotlu gübrelerin izlenebilirliğini artırmak amacıyla gerçekleştirilen D N A takip denetimlerinde il genelinde toplam kırk bir gübre numunesi kontrol edildi. Yapılan incelemelerde bir üründe olumsuz bulguya rastlanırken numune kesin sonuç için yetkili laboratuvara sevk edildi. Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü koordinesinde yürütülen denetimler on ila on dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında gübre dağıtıcı belgesine sahip iş yerlerinde eş zamanlı olarak gerçekleştirildi. Denetimlerin, patlayıcı madde yapımında kullanılabilen azotlu gübrelerin izlenebilirliği tebliği kapsamında gübrelerin üretim aşamasından son kullanıcıya kadar güvenli şekilde takip edilmesini sağlamak amacı taşıdığı belirtildi. Denetimler sonucunda alınan kırk bir numune üzerinde yapılan ön değerlendirmelerde bir üründe uygunsuzluk tespit edildi. Bu ürünle ilgili nihai kanaate varılması için numunenin bakanlık gözetiminde yeniden analiz edilmek üzere yetkili laboratuvara gönderildiği bildirildi.